Haram yollarla kazanılan para hayır için kullanılır mı? Ya da yetime verilir mi? Haram yolla kazanılan para e, hepsi verilmek zorundadır ve hayır yapılmış da olmaz. Zaten haramdır, onun hakkı değildir. Hakkı olmayan bir paradır. İnsan kendi parasından veriyorsa hayrı işlenmiş olur. Zaten parası sayılmıyor ki şer'an. O para zaten onun parası sayılmıyor ki şer'an yani. Neyin, kimin parasını kime veriyor? Zaten haram para onun parası değil yani. Bunu e, hayır yolunda harcayacak ama hayır yapmak için değil. Kendinin değildir. Hayır yolunda bunu verecek ama bunu verdiği zaman da hayır yapmış olmayacak. Tamamı haramsa paranın. Tamamı haramsa. Bir kısmı haramsa o he, e, helal olan kısmından dolayı sevabını alır. Tamamı haramsa sevabı yoktur ama o günahtan kurtulmuş olur. Ve yine hayır işlerinde kullanmak üzere vermelidir. Haram olan parayla mesela hacca gitmek caiz değil. Yetime verebilir ama sevap kazanmak için değil de o günahtan kurtulmak için. Fakat o samimiyeti gösterdiği için Allah ona mükafatını verecektir. Mesela diyelim ki birisi zamanında mesela yüz milyar para kazanmış. Haram yoldan mesela yüz milyar kazanmış. Şimdi yüz milyar vermek her babayiğidin kârı mıdır? Haram diye mesela getirip de bir insana veya neyse bir kuruluşa vermesi her insanın kârı mıdır? İşte bunu başardığı için Allah ona mükafatını verecektir. O parayı ve o paradan değil, o paradan dolayı değil yani hayır yaptığı için değil. Bu samimiyetinden dolayı Allah ona verecektir yine de.